ahlaklı olanı, vicdanlı olanı, eşitliği isteyeni, bağımsız bir ülke isteyeni, bu ülkenin ayağa kalkmasını isteyeni Hep beraber birbirimizin elinden tutacağız ve Hatay'ı, Defne'yi ayağa kalkacağız. diye sokaklara dökülenleri o gemilere bindirip bu ülkeden göndereceğiz. Sözümüz söz. Ya, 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 ya. Fatmos güzelleşecek Fatmos'la maçıma Türkiye ve onu hak edenleridir Onu bir oyuna çevirenlerin değil emekçilerimizdir. Bütün karlarına el koyacağız ve el koyduğumuz şeyleri de bu ülkenin gereksinimleri için kullanacağız. Ya, bayra, var. Dostlar bugünden sonra diğer asalaklarda korksunlar. Hepsini kapısına dikecek Türkiye Komünist Partisi. soracak. Onlardan hesabı, emekçiler soracak. Yarın da hayatta kalabilmek, yemeğini yiyebilmek için ömrünü bu asalaklara, bu yamyamlara veda etmektir kardeşler. Yoksulluk budur işte. Amerikalar, tarlalar, siyasi iktidar, her şey emeği olacak.

Gerçekten o kanın dökülmesini engellemek isteyenler işte buradalar. Bu iradeyi büyütmeye çalışıyorlar. memleket bizim arkadaşlar. Bu memleket işbirlikçilerin, katillerin, sömürcülerin, hırsızların, kardeşlerin, iki yüzlülerin değil. Bu memleket Türkiye'nin bütün uluslardan emekçilerinin.

Yaşasın cumhuriyet, yaşasın eşitlik, yaşasın özgürlük, yaşasın adalet, yaşasın sokak. bu memleket emekçilerin sattırmayı bu <laughs> memlekette alın teyitlere, bu yolculuklara, bu hırsızlara yol helal ne etmeyiz, tek